Tokyo'daki otelimizin oda turunu yapacağım şimdi. Aslı da valizini alsın. Odamız biraz geniş olduğu için yan yana geçemeyebiliriz ama dur bakalım. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Vallahi halledeceğiz ya.
Benim Amsterdam'da kaldığım küpe benziyor.
Şimdi oda turumuz. Burada böyle bir kapımız var. Kapıdan girdik. Şöyle döndük. Buraya güzel kimono asmışlar bizim için. İşte odaya döndük. Tam olarak 1, 2, 3 ve 4. adımda odadayız. Yatağımız var. Burada masamız var. Kettle'ımız var. Aa, pijamalarımız var.
At least I have.
Aynen, pijamalarımız var. Burada terliklerimiz ve takunya benzeri şeylerimiz var. Güzel bir boy aynası koyulmuş. Odayı muhtemelen daha derin göstermek için yapmışlar bunu. O zaman şöyle yani hani ben kapının oradan kolumu uzatsam, sen yatağa oturup kolunu uzatsan tokalaşabiliriz herhalde. Yani bayağı güzel, geniş bir odaymış. Manzaramızı merak ediyorum. Bir perdeyi açabilir miyiz rica etsem? Çok lazımmış gibi kocaman bir televizyon var burada. Dikkat et de kaybolma odanın içinde. Tokyo, the place to be.
Manzarayı kesmişler.
Manzaramız da böyle.
Aa bak sun, sun, sun.
Aynen. Güzel bir şehir manzaramız, gökdelenlerimiz. Aslında herhalde bu gülmesi geçmeyecek hiçbir zaman. Şimdi yatağa oturayım ve bir de böyle göstereyim odayı. Hani hala hayal edemediyseniz şu an yatakta oturuyorum işte. 11 metrekareydi değil mi?
Ya 11 bu kadar küçük olamaz ya.
Hı. Bir aynamız daha var burada.
11. Bir şey söyleyeceğim.
Hadi banyoya da bakalım.
Aynen, banyo ne kadar?
Banyoya da bakalım. Bir de şöyle güzel bir şey koymuşlar.
Banyo 1 metrekare mi?
Bagajlarınızı yatağın altına koyabilirsiniz diye. İyi olmuş bunu yazmaları. Şimdi banyoya bakıyoruz. Wow! Ne kadar büyük bir banyomuz var böyle. Klozetimiz, lavabomuz, aynamız ve muhtemelen hobbitler için bir küvet var burada. <laughs> Yani bunun gerçekten hobbit küveti olduğuna inanmak istiyorum ya. Hani elimi şöyle koyayım da belki anlayabilirsiniz. İşte böyle. Ya ama her şey gerçekten düşünülmüş. Yani tıraş bıçağı, işte kulak çöpü, diş fırçası, tarak, pamuk, bardak, havlu, her şey var. Yedek havlular.
Şurada şampuanlarımız, saç kremimiz falan. Aa, suyun üstüne drinkable yazmışlar. Yani burada da çeşme suyu içilebiliyor olması güzel. Aslında şu mantık güzel. Yani duştan çok emin değilim şimdi. Yalan söylemeyeyim ama şu lavabodaki kullandığınız pis su tuvaletin haznesine doluyor ve onu çektiğinizde o suyu kullanmış oluyorsunuz. Bu güzel, çevreci bir yaklaşım. Burada işte şu meşhur tuvalet bide miydi onun adı? Bide mi diyorlardı? İşte bu totoyu yıkamak için, bu ön <laughs> tarafı yıkamak için, bu suyun basıncını arttırıp azaltmak için. Şunlar ne demek onu ben de bilmiyorum. Burada da zaten nasıl işte opere edebileceğinizi yazmışlar. Okey, güzel. O zaman hop odadayım. Hop banyodayım. <laughs> Yani odamıza dair yer açarız ya şimdi.
Yer açmaya çalışıyorum.
Sadece hani yatakta rahat uyuyabilecek miyiz? O beni biraz düşündürüyor. Şu buzdolabına da inşallah bulabilirsem birkaç tane matcha buradan da alıp oraya koyacağım. Bugün biraz geç kaldık ama yarın artık Tokyo Station'da bakıyor olurum. Orada bir yer var çünkü. Böyle. Hadi biz odaya yerleşelim ve dinlenelim. Yani odaya yerleştiğimizde hareket edecek alan kalmayacak ama hayırlısı.
Biz buraya yerleşemeyiz ki. Biz çantamızı nasıl açacağız? Nereye açacağız? Sandalyeyi göndersek mi?
Sandalyeyi iptal edebilir miyiz Selim Bey?
Onu çıkaralım. Üstüne koysak.
Hiçbir şey çıkartamayız. Valizi açmalı bir şekilde yaşamayacağız.
Yaşayamayız.
Öyle olmayacak. Yani. Tam kapatayım da bir gerçeklere dönelim hakikaten. Işık da bayağı kötü. Kyoto'dan selam ve görüşürüz. Ben bu vlog işini muhtemelen bayağı unutmuşum. Şimdi fark ediyorum ki tüm Japonya seyahati boyunca neredeyse hiç konuşmalı video çekmedim. Yani bol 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 video çektim ama konuşmalı bir şeyler çekmedim.
Aşağıya ses eklersin.
Artık görüntüleri birleştireceğim. Çıkmamız lazım. Çok az vaktimiz kaldı. Çıkmadan Kyoto'da kaldığımız <laughs> Çıkmadan Kyoto'da kaldığımız otel odasını da göstereyim.
Arigatou gozaimasu.
Şöyle kapıdan girdiğinizde burada minik bir eşyalarınızı koyacağınız bölüm var. Burası tabii ki Tokyo'daki otele göre bayağı büyük, kocaman, ferah, güzel bir otel odasıydı. Burası bana 3 gece ev sahipliği yapan yatağım. Burası Aslı'nın yatağı. Şurada bir buzdolabımız, kettle'ımız, Hava temizleyicimiz, bardaklarımız, her şeyimiz vardı. Odamızın manzarası da denize bakıyordu. Şöyle görebilirsiniz. Böyle güzel, tatlı, keyifli ve konforlu bir odaydı. Tokyo'daki otel odamız herhalde buradaki otelin banyosu kadardı neredeyse. Şurada yine işte ısıtmalı o güzel akıllı tuvaletimiz ve Aslı. O zaman hadi gidiyoruz. Nasıl bir video olacak bilmiyorum. Neler çektim onu da bilmiyorum. Nasıl birleştireceğim onu da bilmiyorum. Ama buraya kadar geldiyseniz ve izlediyseniz teşekkür ederim. Benim vloglarım genelde böyle oluyor. Eğer ki daha böyle seyahat içeren vlogları izlemek istiyorsanız seyahat hesaplarını takip edersiniz.
YouTube'a
Neyse, şaka bir yana izlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Selam. İzmir'e dönmüş ve Japonya seyahatimizin üzerinden de böyle bayağı geçmişken, artık o yaptığımız seyahati sakin kafayla değerlendirebilmişken özellikle oteller hakkında biraz bilgi vereyim istedim. Eğer seyahatinizin tarihi bayağı önceden belliyse otel bulma konusunda sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Özellikle Tokyo'da Apa Otel diye bir otel zinciri var. Biz de zaten onlardan bir tanesinde kaldık. Her köşe başında varlar neredeyse. Benim hem Kyoto için hem Tokyo için size verebileceğim en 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 önemli tavsiye, metro istasyonuna yakın bir otel odası tutun. Çünkü çok fazla alışveriş yapıyorsunuz, çok fazla geziyorsunuz. Her yere genelde yürüyerek ya da metro kullanarak gidiyorsunuz. Otel odasına dönerken artık canınız çıkmış oluyor yorgunluktan veya elleriniz çok fazla dolu oluyor. O yüzden metroya yakın, metro istasyonuna çok yakın bir otel tutarsanız eğer bayağı hem vakitten kazanırsınız hem de daha az yorulmuş olursunuz. Biz nerelerde kaldık? Tarihimiz daha önceden belli olsaydı Kyoto'da özellikle Machiya denilen bu geleneksel Japon evleri var. Hatta işte yerleri bambu kaplı, çay seremonilerinin falan yapıldığı 1000 yılı aşkın süredir Japonya'da olan geleneksel evler bunlar. Ama maalesef biz tarihimizi çok önce belirleyemediğimiz ve böyle gidişimize yaklaşık 15 gün kala falan tüm planları yapmak zorunda kaldığımız için Machiyaların hepsi doluydu. O yüzden her iki şehirde de otelde kaldık. Tokyo'da kaldığımız Apa Otel bizim Higashi Shinjuku Kabukicho Tower'mış. Şöyle o kadar fazla Apa Otel var ki özellikle bizim kaldığımız bölgede karşılıklı falan neredeyse oteller. O yüzden tavsiyem yaptığınız rezervasyondaki açık adresi mutlaka bir yere not edin ve o açık adresi Haritalara, artık hangi uygulamayı kullanıyorsanız ona girip haritalarda böyle büyüterek otelinizin tam konumunu ve otelinizi mutlaka gitmeden önce bir yerlere kaydedin ki oraya gittiğinizde şu muydu bu muydu diye kafa karışıklığı yaşamayın. Çünkü dışarıdan baktığınızda bir de Apa oteller de neredeyse birbirinin aynısı görünüyor. Kyoto'da kaldığımız otelin de adını hemen yine söyleyeyim. Kyoto'da kaldığımız otel de bizim Hotel Wing International Kyoto Shijo Karasuma'ymış. Bu iki otelin de adını zaten aşağıda açıklamalara yazıyor olurum. Kyoto'da kaldığımız otel 3 yıldızlı bir otelmiş. Kaktüs geldi. Her iki otelde de çamaşırlarınızı yıkayabileceğiniz bir çamaşır odası var. Onun dışında içecek bir şeyler alabileceğiniz otomatlar var. Kyoto'da kaldığımız otelde resepsiyonun yanında odada size lazım olabilecek işte kimonodur, diş fırçasıdır, sabundur, duş bonesidir, kulak çubuğudur, tıraş bıçağı, güneş kremi, nemlendirici gibi eşyaları alıp odanıza çıkıyordunuz. Apa Otel'de her şey odamızda hazırdı. Her iki otelde de ses yalıtımı bayağı iyiydi. Hiç böyle gürültü duyduğumuzu hatırlamıyorum açıkçası. Asansörler de gayet hızlı çalışıyordu. Onun dışında her iki otelde de içecek otomatlarının olduğu yerde ayrıca buz makineleri de var. Dışarıdan bir şeyler alıp otelden de buz alıp odanızda takılabiliyorsunuz. Her iki otel de gayet güvenliydi, gayet konforluydu. Hiçbir sorun yaşamadık biz. Dilerim siz de Japonya seyahatinizde gayet konforlu, gayet rahat otellerde kalırsınız. Tokyo'da kaldığımız otel aslında çok küçüktü ama eşyaları yerleştirdikten sonra odada küçüklük anlamında bir sorun yaşamadık. Gayet rahat 3-4 gece kaldık. Kyoto'da kaldığımız otel tabii Tokyo'ya göre bayağı büyük, bayağı geniş. Gayet de konforlu bir oteldi. Sadece Kyoto'daki otelde yaşadığımız tek problem olarak Aslı'nın ütüyle ilgili yaşadığı bir sorun oldu. O eşyalarını hep böyle ütüleyip çıkmaktan hoşlandığı için ütüyü birkaç kez istedi ama sanırım böyle epey uğraştan sonra alabildi. Zaten aldığı ütü de çok doğru düzgün çalışmıyordu. Onu böyle çok memnun etmemişti diye hatırlıyorum. Ama bunlar dışında her iki otelde de hiç sorun yaşamadan gayet güzel konaklamamızı gerçekleştirdik. Şimdi Japonya'ya dair video görüntülerini tekrar izlediğimde düzenlemek için daha geleli yaklaşık 2 ay olmuş olmasına rağmen içim böyle tekrar kıpır kıpır oluyor. Tekrar Japonya'ya gitmek için inanılmaz bir istek var içimde. Umarım en kısa zamanda tekrar giderim. Şu an böyle yeni yerler keşfedip Avrupa'ya gitmek ya da ne bileyim Amerika'ya gitmek falan değil. Tekrar tekrar Japonya'ya gitmek istiyorum. Neden bilmiyorum ama inanılmaz gitmek istiyorum tekrar Japonya'ya. Kyoto'ya da Tokyo'ya da bizim kaldığımızdan bence çok çok daha fazla gün ayırmanız gerekiyor. Çünkü her iki şehirde sadece böyle bence başlı başına birer haftayı hak ediyor. Maalesef bizim iznimiz o kadar uzun olmadığı için kalışımızı yaklaşık böyle toplamda 10 günde falan sonlandırmak durumunda kaldık. Dilerim otellerle ilgili paylaştığım bilgiler gidecek kişilerin işine yarar.
Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoyu likelayabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz ya da biliyorsunuz hiçbirini yapmayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hepsi benim kabulüm. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.